Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle onuncu sınıflar ikinci dönem ikinci İngilizce yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Yazılı sorularımıza ve daha fazlasına yazılı nokta net adresimizden ulaşabilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. İlk sorumuzda bize bir metin veriliyor. Bu metinle alakalı doğru yanlış soruları sorulmakta. Metnimizi okuyalım. Dilerseniz siz durdurup burayı geçebilirsiniz. Kendiniz de okuyabilirsiniz. Ben sizler için okuyup çevirisini yapacağım. Ardından da doğru yanlış sorularımıza geçeceğiz. Okuyorum. Nick, Nick continuously wondered why he was different from all the other kids. Nick sürekli olarak neden diğer tüm çocuklardan farklı olduğunu merak ediyormuş arkadaşlar. He questioned the purpose of life or uh, if he even uh, had a purpose. Purpose. Uh, hayatın amacını, hatta bir amacı olup olmadığını hep sorguladı. However, ancak a key turning point in his fate uh, came when his mother showed uh, him a newspaper article about a man dealing with a severe disability. Ancak annesinin ciddi bir sakatlıkla uğraşan bir adamla ilgili bir gazete makalesini ona göstermesi inancında önemli bir dönüm noktası oldu arkadaşlar. He read the story of his uh, disabled man. İşte bu engelli adamın hayatını okumuş, hikayesini okumuş. And his life changed. Hayatı değişmiş. Bu adamın adı Juvicic'miş arkadaşlar. Realized he was not uh, unique in his struggle and began uh, to embrace his lack of limbs denilmekte. İşte bu Vujicic adam, adamın adı. Mücadelelerinde benzersiz olmadığını fark ediyor ve uzuvlarının eksikliğini kucaklamaya başlıyor arkadaşlar. He realized his accomplishments could inspire others and became grateful for his life. Inspire ilham olmak demektir. Başarıların başkalarına ilham verebileceğini fark etti ve hayatı için minnet, minnettar oldu. Nick gradually figured out how to live a full life without limbs, adapting many of the daily skills limbed people accomplish without thinking. Sonra Nick uzuvları olmayan insanların düşünmeden başardıkları günlük becerilerin çoğunu uyarlayarak uzuvlar olmadan e, dolu bir hayatı nasıl yaşanacağını yavaş yavaş anlamış oldu. He didn't let his disability worsen his life. Sonra e, sakatlığının hayatını kötüleştirmesine izin vermedi arkadaşlar. Today Nick can write with uh, two toes on his left uh, foot and a special grip that uh, slides onto his uh, big toe. Sonra arkadaşlar bugün Nick sol ayağının iki parmağıyla ve ayak baş parmağının üzerinde kayan özel bir tutuşuyla e, yazabilmekte. Bunu göstermekte.
Sonra arkadaşlar, e, he knows how to use a computer and can type up to e, forty-five words per minute using the H L and T O method. İşte e, A I sayesinde bilgisayarda kullanabilmekte ve yaklaşık olarak e, dakikada kırk beş sözcük yazabilmekte arkadaşlar. Sonra he has also learned to throw tennis balls and play e, drums pedals. İşte tenis oynamayı öğreniyor bu sayede. Sonra davul çalmayı, davul pedalını kullanmayı öğreniyor. He can get a glass of water. Bir bardak su alabiliyor. Comb his hair, e, brush it, his teeth. Dişlerini fırçalayabiliyor. Answer the phone. Telefonu aç açabiliyor. And shave. In addition to this, bunlara ek olarak he can play golf. Golf oynayabiliyor. Swim, yüzebiliyor. And even skydive, skydiving yapabilmekte. Sonra he is now married and has two sons. Ee, ve arkadaşlar şu anda evliymiş, evlenmiş ve iki tane de çocuğu varmış. Bu şekilde metnimizi okumuş olduk. Dilerseniz sorularımıza geçelim. Nick wanted not to live. Nick yaşamak istemiyor deniliyor. Hayır arkadaşlar. Annesinin e, okumuş olduğu, annesinin göstermiş olduğu bir makale sayesinde hayata inancı değişiyor. Hayata tutuş e, şekli değişmekte. Bu, bu sayede hayatını kendine göre adapte edebilmekte. Bu yüzden de bu ifademiz kesinlikle yanlıştır. Nick's turning point is his mother's showing him an article. Nick's turning point ne demektir? Hayatının dönüm noktası demektir ve hayatının dönüm noktası annesinin göstermiş olduğu bir makaledir deniliyor. Evet, kesinlikle doğru. Gazetede olan bir makale sayesinde, işte bir adamın hayatının hikayesinin anlatılması sayesinde hayatının dönüm noktası olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Sonra devam edelim. üç ile Nick one, e, Nick's, e, Nick wants to get married. Nick evlenmek istiyor deniliyor. Hayır, bunu söyleyemeyiz. Çünkü o zaten şu an evli arkadaş. İki tane de çocuğu var. O yüzden bu ifademiz yanlış olacaktır. O evlidir zaten. He can use computer. Evet, onun e, bilgisayar kullanabileceğini de söyleyebiliriz. Bakın burada how to use a computer öğrenmekte. O yüzden de bu ifademiz de doğru olacaktır. İlk bölümümüzü tamamladık. Sıra geldi B bölümümüze. Burada da boşlukları would rather veya prefer'le e, uygun bir şekilde doldurmamız istenmekte. İkisi de tercih etme anlamlarında olacaktır ama ikisinin e, belli başlı özellikleri söz konusu arkadaşlar. Öncelikle şöyle söyleyebiliriz. Şimdi e, yani tercih yapacak olursan olurken, yani şunu şundan çok seviyorum derken tercih edeceğimizi ilk başa yazıyoruz. Sonra diğer e, onun karşısını tercih etmediğimizi de ikinciye yazıyoruz ve araya would rather'da than koyuyoruz. Prefer'de de aynısını yapmaktayız ama araya bu sefer to koymaktayız.
Birinci olan tercih ettiğimiz, ikinci olan ona kıyasla tercih etmediğimiz olacaktır. Would rather da aynı şekilde ama dikkat etmemiz gereken would rather'da araya than konulurken prefer'da to konulmakta ve prefer'dan sonra fiil gelirse de arkadaşlar, verb'ümüz gelirse de ing takısını da eklememiz gerekmekte. Would rather'da böyle bir şey yok. Örneklerden daha iyi anlayacaksınız. İlkine baktığımızda I nokta nokta iPhone to Samsung. Bakın, arada to var. iPhone'u Samsung'a tercih ederim denilmekte. To olan ifadede ne kullanmaktaydık? Prefer. O zaman buraya I prefer diyeceğiz. Bir de prefer e, he, she, it'e göre ayrı çekimlenmektedir. Bildiğiniz gibi he, she, it'te he, she, it'te arkadaşlar ne olduğunu söyleyebiliriz? Prefers olduğunu söyleyebiliriz. Prefers, S takısını unutmuyoruz. Sonra Robert nokta nokta study for the exam. Şimdi buraya would rather mı yoksa prefer mi geldiğini nasıl anlıyoruz? Şöyle. Şimdi verb gelmiş, fiilimiz gelmiş. Fiilimize ing var mı? Yok. Ing yoksa would rather. Çünkü prefer olsaydı o zaman ing de gelmesi gerekirdi arkadaşlar. üç. They nokta nokta watching horror films to listening to music. Onlar e, korku filmi izlemeyi, müzik dinlemeyi tercih ederler dememiz gerekiyor. Bakın, arada to var ve fiillerimize gördüğünüz gibi ing takısı getirilmiş. Direkt buraya prefer diyoruz. They olduğu için prefer şeklinde bıraktık. She nokta nokta tea to coffee. Çayı kahveye tercih edermiş. Ve arada to var, o zaman prefer. Ama burayı prefer diye bırakmıyoruz çünkü she ile ifade ediliyor. O yüzden prefers olacaktır. Bunu da unutmayalım. Sonuncusuna bakalım. My friend nokta nokta use Instagram than Facebook. Benim arkadaşım Instagram'ı Facebook'tan kullanmayı daha çok tercih eder dememiz gerekecek. Bakın, fiilimiz de fiilimiz geliyor, ing yok. Ve araya da ne geliyor? Than geliyor. O zaman burada ne kullanacağız? Tabii ki de would rather. Would rather bu şekilde söylenmesi gerekecektir. Yine prefer ile would rather'ı açıklamış olduk arkadaşlar. Gene dikkat etmeniz gereken iki kavram olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim C bölümümüzde. Burada da bize bazı açıklamalar veriliyor. Bu açıklamaları bize verilen bu kelimelerle uygun bir şekilde eşleştirmemiz gerekiyor. Villain ne demektir? Cani demektir. Kötü adam anlamındadır arkadaşlar. Vlog zaten bildiğimiz vlog. Vlog da vlogun videolu hali. Abbreviation ise kısaltmadır. Kısaltma. Suicide ise intihar olacaktır. Devam edecek olursak. It is a dying method which is very popular with teens and adults in the U S A. Amerika'da e, ergenler ve yetişkinler tarafından oldukça popüler olan bir e, ölüm metodudur denilmekte arkadaşlar. Ölüm yöntemidir. Bu da nedir? İntihardır maalesef. Bu E'yi bir ile eşleştirelim. ikide a regular record of your thoughts.
E, opinion and expression that you put on the internet for other people to reach. İşte burada düşündüklerinin, seçeneklerinin, tecrübelerini e, diğer insanlar okusun diye internete koymandır deniliyor. Bu da nedir? Bu da blogdur arkadaşlar. iki ile B ile söyleyebiliriz. Başkalarının okuması için e, düşüncelerimizi, görüşlerimizi düzenli olarak bir kaydını aldığımız ifadeye blog olarak söyleyebiliriz internet ortamı için. üçte a bad person who harms other people or breaks the law or a cruel or devil character in book, play or film. Bakın, evil karakter, işte kötü karakter deniliyor. Bu kişi e, kötü bir insan ve diğer insanlara zarar veriyor. Bu kimdir? Bu da canidir. Kötü adam anlamındaki villain olacaktır. Üçü de A ile eşleştirelim. dört. Short forms of words. Kelimelerin kısa e, formu. Especially with the first letters. Özellikle işte ilk harfleriyle ifade edilmekte. Yani bu nedir? Bu da kısaltma olacaktır ve kısaltma da buradaki abbreviation olacaktır. Dördü de D ile eşleştirdik. A kind of blog whose contents are mainly video. Bu da blog tarzında bir içerik ama genellikle yani ana konusu video olmakta. Yani videolu blog deniliyor kısaca. Buna da vlog şeklinde söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu şekildeydi. Sıra geldi D bölümümüze. Burada da bize cümleler veriyor. Bu cümleleri passive voice'a, yani edilgen yapıya çevirmemiz gerekmekte. Yani şöyle. Şimdi Ali camı kırdı dediğimizde bu etkin, e, etken olacaktır. Ama cam kırıldı dediğimizde bu edilgen olacaktır. Bakın, cam kırıldı diyoruz ama camın kimin kırdığı belli değil. Kim kırdı bilmiyoruz ama cam kırıldı. Yani cam e, etkilendi. İşi yapan ortada yok ama etkilenen var. Buna göre ilk cümlemize baktığımızda Rachel grow, e, grows diyelim buraya. Grows coffee in Brazil. Şimdi arkadaşlar, Rachel ne yapıyormuş? E, kahve yetiştiriyormuş, büyütüyormuş. Nerede? Brezilya'da. Burada Türkçe olarak düşünecek olursak kahveler Rachel tarafından üretilir Brezilya'da dememiz gerekiyor. O yüzden öncelikle ne yapıyoruz? Buradaki coffee'yi, yani kahveyi başa koyuyoruz. Başa koyduktan sonra e, be'yi getireceğiz. Be artı verb üç ile buradaki e, passive voice'umuzu, yani edilgen yapımızı sağlayabiliriz. Bu be de tabii ki de zamana göre değişecektir ama bu verb üç sabit kalacaktır. Şimdi buradaki zamanımız geniş zaman olduğu için be yerine ne kullanacağız arkadaşlar? Tabii ki de am is are kullanacağız. Am is are'lardan da hangisini kullanabiliriz? Buradaki kahve tabii ki tekil olduğu için is'i kullanacağız. Coffee is grow, e, verb'ümüz grow arkadaşlar. Bunun üçüncü halini aldığımız grown olacaktır.
Grown e, by Rachel diyelim. By da tarafından anlamındadır. Rachel in Brasilia, işte sonun, e, sonunu bu şekilde tamamlayabiliriz. Gördüğünüz gibi am is are'ı kullandık. E, verb üçümüzü kullandık. By'ı da ekleyebiliriz. By'ı ekledik. By da tarafından anlamındadır arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebiliriz. İkiye baktığımızda doctor examines patients on, uh, on the second floors. Doktor hastaları inceledi. Nerede? İkinci katta. Şimdi burada Türkçe olarak ne dememiz lazım? Hastalar doktor tarafından incelendi ikinci katta. O zaman hemen buradaki patients'ı başa getirelim. Patients. Sonra be'yi getireceğiz. Be'yi zamana göre getiriyoruz. Burada da geniş zaman olduğu için bu sefer burada are'ı kullanıyoruz. Çünkü patients hastalar demektir. Hastalar are, e, fiilimizin verb üçünü alıyoruz. Buradaki fiilimiz examine, e, examined olacaktır. Examined olacaktır arkadaşlar. Sonra da by doctor, doktor tarafından. Sonra da işte on the second, bu şekilde sonunu getireceğiz. Üçe bakalım. Sude feeds the animal twice a day. Günde iki defa Sude hayvanlı e, hayvan hayvanları diyelim, hatta daha güzel olacak, animals diyelim. Hayvanları beslemekteymiş. Türkçe olarak ne diyeceğiz? Hayvanlar Sude tarafından günde iki kez beslenir, beslenilir dememiz gerekiyor. Hemen animals diyoruz. Animals, sonra gene geniş zaman olarak ifade edildiği için animals are, am is are'ı kullandık. Yani be'yi kullanmış olduk arkadaşlar. Are fed fiilinin üçüncü halde fed olacaktır. Bir e'yi silmiş olduk. Fed by Sude. Ee, sonra da twice a day. Twice a day şeklinde sonunu getireceğiz. Bu şekilde de yapılması gerekir arkadaşlar. Kuralımız basit. Be artı verb üç. Geniş zaman kullanıyorsak da am is are kullanıyoruz be yerine. Sonra bu bölümümüze bakalım. Burada da relative clause'ları kullanmamız gerekecek. Bakın, relative clause olarak which'imiz var, where'ümüz var, who'muz var, whose'umuz var arkadaşlar. When'imiz var. Bunları kullanacağız. Bunlar şu şekildedir. Yani e, foto e, bu aslında hani fiilimsi olarak ifade ede- edebiliriz. Mesela fotoğraf, e, örneklerden daha iyi an- anlatacağım size. These are the photographs e, nokta nokta I took in Australia last summer. Burada anlam olarak şunu dememiz gerekiyor. Bu fotoğraflar, yani e, bunlar işte bu fotoğraflardır. Bu fotoğraflar hangi fotoğraflardır? Benim Avustralya'da geçen yaz çekmiş olduğum fotoğraflar. Bakın, fiilimsi olarak kullanmış olduk.
Ve burada fotoğraflar yerine burada neyi söyleyebiliriz? Where yerler için kullanılmakta. Buradaki herhangi bir nesne için de which'i kullanabiliriz. Which I took in Australia last summer. Avustralya'da çekmiş olduğum fotoğraflar anlamını katacaktır buradaki which'imiz. Where'imiz yerlerde kullanılıyor. Who kişilerde, whose ise kimin olduğunu belli eden ifadelerde. Where'imiz ise zamanda kullanılmakta. Örneklerden daha iyi anlayacaksınız dediğim gibi. My grandfather nokta nokta is dead now come from walls. Şimdi benim e, ölen büyük babam dememiz gerekiyor. Burada da direkt kişiden bahsettiğimiz için whose'u kullanacağız. Benim ölen büyük babam, bakın is dead now şu an ölen, ölmüş olan anlamını katmıştır. This is cupboard. E, bu dolaptır işte. Bu dolap is under the staircase. İşte e, merdiveni altında olan dolap dememiz gerekiyor ve dolap içinde direkt which'i kullanacağız. Who kişilerde kullanılıyor. Sonra Monday is the day where or when many people feel depressed. Burada dememiz gereken şu. Birçok kişinin kendini depresif hissetmiş olduğu gün pazartesidir. Pazartesi zaman olarak ifade edildiği için when'i kullanacağız. Is Moby Dick one of the novels who or which you have read? Moby Dick bir kitap adı arkadaşlar. İşte e, bu bir romandır. Senin okuduğun bir roman mıdır diye sormamız gerekiyor. Gene novels'ı nitelediği için burada which'i kullanacağız. Hani romanlar which kullanılmalıdır arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebiliriz. Burada da on tane örneğimiz var. Madrid, where or which. Bakın Madrid zaten bir yer olduğu için direkt where'i söyleyebiliriz. My aunt lives, işte Madrid halamın yaşamış olduğu yer şeklinde. Mister Cruz, whose or who grandson is one of my classmates, has just uh, started to work with my uncle. İşte e, onun büyük evladı, bakın onun, bak buradaki, buradaki de whose'u kullanmamız gerekiyor. Çünkü bakın Cruz'un grandson'ı şeklinde ifade etmemiz gerektiği için direkt hani Cruz'dan bahsetmiyoruz. Onun grandson'ından bahsettiğimiz için whose'u kullanmamız gerekecektir. sekiz. Brad Pitt, which or who is married to Angelina Jolie. İşte Brad Pitt Angelina Jolie ile evlenen kişi anlamında olduğundan dolayı kişi zaten direkt who. I like the hotel where or which we stayed last weekend. Bakın anlam olarak şöyle. Bizim geçen hafta sonu kalmış olduğumuz oteli beğendim olacaktır. Otel de burada yer olduğu için where olarak söylenilir. I would like to talk to boy who or whose mother is very ill. Ben işte kimle, bir çocukla konuşmak istiyorum. Bu çocuğun annesi hasta olan çocuk. Annesi, bakın burada whose, annesi. Boy's mother diyebileceğimiz için. O yüzden burada da whose'u kullanmamız gerekiyor. Direkt boy ile alakalı bir kavram yok. Direkt annesiyle alakalı olduğu için boy's mother şeklinde ifade edebiliriz. O yüzden de whose'u burada kullanmamız gerekecek. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalı, kanalımızdan e, diğer yazılı videoları da gözetebilirsiniz. Her sınıfın her dersin yazılı videolarını kanalımızda bulabilirsiniz. Ayrıyeten yazılı sorularına ve daha fazlasına ulaşmak istiyorsanız, kendiniz daha fazla örnek çözmek istiyorsanız da yazılıdayım nokta net adresimize uğrayabilirsiniz. Yazılı sorularına ve daha fazlasına oradan ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Umarım hak ettiğiniz notu alırsınız.